Merhabalar, bu videomuzda size Apple iPad Air 2'den bahsedeceğiz. iPad Air 2 piyasada bulabileceğiniz en güçlü tablet. Aynı zamanda çok keyifli bir prestij ürünü. iPad Air 2'nin Wi-Fi ve Wi-Fi ve 3G özelliklerine sahip iki farklı modeli bulunmakta. iPad Air 2'nin gümüş, altın ve uzay grisi olmak üzere 3 farklı renk seçeneği var. Apple bu üründe 16, 64 ve 128 GB olmak üzere 3 farklı kapasite seçeneği sunuyor. Önce fiziksel özelliklerinden başlayalım. iPad Air 2'nin ekran büyüklüğü 9.7 inç. Bu ürünün ağırlığı 437 gram, yani oldukça hafif. Kalınlığı ise 6.1 mm. 6.1 mm inceliği ile bu tablet piyasada bulabileceğiniz en ince tablet. Metal gövde ile bu inceliği birleştirdiğiniz zaman hem hafif hem de dayanıklı bir ürün elde ediyorsunuz. iPad Air 2'nin çözünürlüğü 2048'e 1536 piksel. iPad Air 2'nin fiziksel tasarımına baktığımız zaman önceki versiyondan bazı farklılıklar gözümüze çarpıyor. Ürünün yan tarafındaki hem sesi kilitlemeye hem de ürünün otomatik olarak ekranı döndürmesini engellemeye yarayan tuş bu ürünün üzerinde yok. Aynı zamanda iPad Air 2'nin üzerine Touch ID özelliği eklenmiş. Touch ID sayesinde hem tabletinizin güvenliğini parmak okuyucusuyla sağlayabiliyor hem de internet üzerindeki alışverişlerinizde gene parmak izinizi kullanabiliyorsunuz. Ekran demişken iPad Air 2'nin piksel yoğunluğu 264 ppi ve üzerinde yansımayı önleyen bir kaplama var. Bu kaplama sayesinde tabletinizi güneş ışığı altında bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabletin üzerinde iki farklı kamera var. Ön tarafındaki 1.2 megapiksellik FaceTime, arka tarafındaki ise 8 megapiksellik iSight. FaceTime kamerasıyla görüntülü görüşme yapabilir ve selfie çekebilirsiniz. Video çekimi 720p. 8 megapiksel iSight kamerasıyla Full HD video çekim yapabilir, fotoğraf çekebilir ve 120 fps ağır çekim yapabilirsiniz. Ürünün bağlantı özelliklerini girişte saymıştık. Bu ürünün Wi-Fi ve 3G modelleri var. Fakat aynı zamanda iPad Air 2'nin üzerinde Bluetooth 4.0 desteği de bulunuyor. Kablosuz ağlara 802.11 AC desteğiyle bağlanabildiğinizi mutlaka söylemeliyiz.
Son olarak şunu ekleyelim. Apple iPhone 5 ile beraber bağlantı standartını değiştirdi. Artık ürünün altında bir Lightning port var. Lightning kablosunu tek taraflı olarak bağlamak zorunda değilsiniz. Her iki tarafından da rahatlıkla tabletinizin alt kısmına bağlayıp kullanabilirsiniz. Fiziksel özelliklerinden bahsettiğimiz iPad Air 2'nin şimdi de teknik özelliklerine bakalım. iPad Air 2'nin içerisinde 64 bitlik A8X işlemci var. Buna ek olarak M8 yardımcı işlemci bulunuyor. M8 işlemci adım sayar gibi uygulamalarda A8X'e destekte bulunuyor. A8X işlemci sayesinde iPad Air 2 piyasada bulabileceğiniz en yüksek işlem ve oyun performansını sağlıyor. Bu performansı 2 GB RAM ile taçlandırıyor. Bu kadar yüksek bir işlemci gücü, bu kadar iyi bir ekran ve böyle yüksek bir performans pil konusunda sizi şüpheye düşürebilir. Bu konuda bir şüpheniz olmasın. iPad Air 2 aktif kullanımda 10 saate kadar pil ömrü sunuyor. iPad Air 2 kutusundan iOS 8 işletim sisteminden çıkıyor. Fakat bu tableti kutusundan açtıktan sonra yapacağınız ilk iş işletim sistemini yükseltmek olacaktır. Çünkü Apple işletim sistemini devamlı olarak güncellemekte ve ürünlerine devamlı olarak yeni özellikler katmaktadır. Peki iPad Air 2 neden kullanmalısınız? Öncelikle bir iPhone ve Mac kullanıcısıysanız kendi ekosisteminizi bu tabletle beraber tamamlamış oluyorsunuz. Bildiğiniz gibi Apple'ın işletim sistemi kendi ürünleri arasında da konuşabiliyor. Eğer eski bir iPad kullanıcısıysanız bu ürünle sisteminizi güncellemenin tam zamanı. Eğer bir tablet sahibi değilseniz iPad Air 2 ile piyasadaki en güçlü tablete sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda Apple'ın ekosistemine adım atmak için de çok uygun bir ürün olduğunu söylemekte fayda var.